Tatil sezonunu açan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti milyonluk otomobillerini nasıl Bodrum'a getirtti? Hangi ünlü güzel kusursuz fiziğiyle büyüledi? Gündüz sahilleri, akşam sahneleri takip ettiğimiz renkli Bodrum turumuz sizlerle.
Bodrum hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlülerin Bodrum tatillerinden son görüntüler. Habere Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin Bodrum tatiliyle başlıyoruz. El ele sohbet ede ede yürüyor ünlü çift.
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water.
Ardından Fahriye Evcen kucağında küçük oğlu Kerem'le bahçeye doğru yürüyor. Otomobil tutkusuyla bilinen Burak Özçivit milyonluk araçlarını Bodrum'daki villasının garajına böyle getirtti. Burak Özçivit evinin garajına özel üretim motosikletini kendisi getirdi. Bahçeye geçen Burak Özçivit uzun bir süre hararetli bir şekilde telefon konuşması yaptı. Bilge Öztürk'ü görüntülüyoruz Bodrum sahilinde. Arkadaşıyla birlikte denizin tadını çıkarıyor Öztürk. Bilge Öztürk ardından iskeleye çıkıp balıklama dalıyor suya.
I come and I go. Prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go Houdini. If you're good enough, you'll find a way.
Tekrar iskeleye çıkan Bilge Öztürk uzanıp güneşleniyor.
If you're good enough, you'll find a way. Maybe you could cause a girl to change her ways. Do you think about it night and day?
Bilge Öztürk kısa bir yüzmenin ardından şezlonguna gidip hemen havlusuna sarılıyor. İdo Tatlıses'in eşi Yasemin Şefkatli'yi ikiz oğulları Sinan Emir ve İbrahim Ayel'le Bodrum'un serin sularında yüzerken görüntülüyoruz.
İkizlerin keyfi pek yerinde. Bıcır bıcır yüzüyorlar suyun içinde.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Yasemin Şefkatli ve ikizler sudan çıktıktan sonra yanlarına baba İdo Tatlıses geliyor. Çocukları eğlendirmeye çalışıyor Tatlıses. Bodrum'dan Asos'a uzanıyoruz. Şahan Gökbakar sürdüğü Zodyak botla iskeleye yanaşıyor. Ailesi Zodyak bota bindikten sonra Şahan Gökbakar denizde hızla ilerliyor. Son Türkiye Güzeli seçilen İdil Bilgen'i Bodrum'da görüntülüyoruz. Türkiye Güzeli seçildikten sonra uzun süre görüntülenmemişti. Bu süre boyunca yurt dışında farklı işlere imza atmıştı ünlü güzel.
Miss Turkey kazandıktan sonra benim Amerika'da birkaç planlarım vardı. Bir kongreye gittim. Sonra belli önceden planlanmış stajlarım vardı. Onları tamamladım. Sonra bir gittim geldim aslında. Hep bir ayağım da yurt dışında benim. Hı hı. Sonra Ukrayna'da biraz çalıştım. Sosyal sorumluluk çalışmaları yaptım. Miss World yarışması için de projemin içeriğiydi aslında Ukrayna'daki çalışmalarım. Kadın sağlığı üzerine, kadın sağlığı hakkında bilgilendirmek. Onları yaptım. Yarışmaya gittim yakın zamanda. Türkiye'ye şimdi biraz tatile geldim. <laughs>
Peki İdil Bilgen için Miss World yarışması nasıl geçti?
Miss World yarışması çok güzeldi öncelikle. Benim her zaman güzel anabileceğim bir hatıra oldu benim için. Orada ilk kırka girdim, derece oldu orada. O yüzden çok memnunum Türkiye'ye bunu getirebildiğim için. Bir de bir müzakere yarışması vardı. Her ülkeden belli temsilciler işte belli konular hakkında sorular soruluyordu. Onların yanıtına göre bir birinci seçiliyordu. Ben de orada birincilik elde ettim. O yüzden o, o, o konuda çok mutluyum.
Geçmişte seçilen Türkiye güzellerinin çoğu kariyerlerine ya oyuncu ya da model olarak devam etti. Peki İdil Bilgen oyuncu olmayı düşünüyor mu?
Benim çok böyle öyle bir planım yok şu an aslında. <laughs> Zaten çoğunlukla yurt dışındaydım. Ee, hani Türkiye'de çok bulunmadım böyle projeler Değerlendirebilmek için. Ama aynı zamanda uzmanlığıma da devam edeceğim için radyasyon onkolojisi üzerine uzmanlık yapacağım. Şu an biraz kariyerime de odaklanıyorum ama tabii ki doğru bir proje olur, doğru bir ekip olur, aynı vizyon olur. Ee, o zaman her projeyi de öyle projeleri değerlendirebilirim.
Bodrum'da bir mekanda Burak Berkay Akgül'le birlikteyiz. Özge Yağız'la olan mutlu birlikteliğine geliyor konu. Çift evlenmeyi düşünüyor mu acaba?
Vallahi hayırlısıysa olur. Ee, çok güzel gidiyor. Hani tabii ki de biz şu an işimize, hayatımıza, birbirimize değer katmayı e, düşünüyoruz. O yüzden doğru zamanda, doğru yerde olur.
Safiye Soyman ve hayat arkadaşı Faik Öztürk'ü Bodrum gecelerinde bir kebapçıda görüntülüyoruz. Safiye Soyman Bodrum'un çok da pahalı olduğunu düşünmüyormuş.
Bodrum'un çok tat bir yeri var. Bir yabancılar gidiyor, ecnebiler gidiyor genelde. Sosyetik bir yer orası. Oraya gittilerse orası tabii ki ulaşılmaz felaket. Abi öyle ama halkın bulunduğu yerde olduğunuz zaman halka ayak uydurursanız e, tabii ki ucuz. Yani Yunanistan'dan daha da ucuz.
Herkes yaz ayında sıcak yerlere tatile gitmeyi tercih ederken Safiye Soyman ve Faik Öztürk ilk Sibirya'ya gitmiş.
Neredeydik ama? Sibirya. Çok güzel denize girdik. Muhteşem. Çok da ucuz bir yer. Sibirya'da makarna, mantı, bulgur pilavı çok ucuz.
Bodrum gecelerinde Ebru Gündeş'in sahnesine uzanıyoruz. Güzel sanatçı yeşil omzunda çiçek detayı olan tulumuyla göz kamaştırıyor.
Dünyanın yükünü yaşalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de, ben aşkla yürürüm ateşe, yeter ki sen ellerimden tut.
Ebru Gündeş eşsiz sesi ve sevilen şarkılarıyla Bodrum'da unutulmaz bir sahneye imza attı.
Bu zamana kadar neredeydin? Çok vakit kaybetmişim. İyi ki geldin ya, gözüm aydın, ya hiç gelmeseydin.